Çekemem.
Olmaz Mecnun. Seni geri göndereceğiz, merak etme.
Nasıl?
Nasıl mı? Ekibi toplayacağız aynı eski günlerdeki gibi.
Hepiniz nasıl toplandınız bir anda buraya ya? Şu an yemin ederim korkuyorum. Hayır, nasıl olabiliyor yani böyle bir şey? Baba sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Ya neyin pozu yani bu?
İşte takım ruhu için şey yapmadı.
Hayır çok güzel, iyi toplandık buraya da yani... Mahalle kavgasına gider gibi bu şekilde olmaz ki. Ne yapacağız?
Bir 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 bir.
Durun, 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 durun bir dinleyin beni, durun, durun.